Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Clash Royale 24'den karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? Genel kral turnuvasından gelen süper bir sandığı açıyorum. Şu an böyle giriş yaptım çünkü ben bunu bilgisayarda oynadığım için ödeme, mail falan her şey gözükmesi istedim. O yüzden burada başlattığım video sesim için çok özür dilerim. Çok hastayım. Normalde ben bugün video çekmeyecek ama Kral Kupası için çekim 4680 altın 14 silahşör çıktı. Fazla konuşmak istemiyorum ama konuşmalıyım çünkü boğazım çok ağrıyor. 28 buz golemi, 73 alev topu, çarpma, destansı, 23'ten bir efsanevi geliyor. Umarım, umarım mezarlık gelir. Çok istiyorum. Bu çok koydu be. Hakikaten üzüldüm. <clears throat> Mezarlık bekliyordum ama mezarlık gelmedi. Sağlık olsun. Cehennem ejderi bugün bana bayağı çıkıyor. Bayağı da çıkıyor. Şunu da bir tane büyülü taş alalım. Şu an muhtemelen burayı sansürlüyorum. Burayı göremeyeceksiniz. Ya da bakayım bir şey var mı buradan? Maile falan. Tamam, bir şey gözükmüyor. Şundan da bunu alalım. Büyülü sandıklar belki güzel bir şey çıkar. 702 altın, 4 minyon, 5 ok, 14 goblin, 64 iskelet, 11 buz golemi, 12 mega dal kavuk ve balon. Biraz altına ihtiyacım var. Altın da alayım. Sonuçta seviye atlayacağız. <clears throat> Bunu da aldım. Hadi bakalım. Ödeme başarılı oldu dedi. Gelsin altın ve taşlar. Seviye atlama videosu çekeceğim de bakalım ne zaman çekeceğim hiç bilmiyorum. Aslında yok ya, şimdi bu video olmasın, 12 seviye oldu. Videosu Kral Kupası, Meydan Okuması bu var. Buna girelim. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Daha önce görmediğiniz kartta otomatik tane kart koyacak herhalde bize ama biz yine bir desteğimize bakalım. Doğru. Savaş dedim ve rakip aranıyor. Rakip geldi. Energy drink. Ah, siktir. Ne yapıyor lan bu? Dur dur. Çok hızlı bir giriş yaptı bu ya. Ben de hızlı yaparım aga o zaman. Ha, Kara Prens at onu at. Değil mi? Yemedi. Hadi koş. Ya. Çat çat. <clears throat> Fırın teşekkürler diyelim. Şuradan da bir fırını bırakalım. Dark Energy'ye. Bowling vay.
Mega dal kavuk. Prenses çıkmış adama ya. Acaba bu bizde olmayan kartları şey yapıyorum. Şöyle bir yıldırım diyeceğim şuna. Tamamen can sıkıntısından yaptım. Fırınlar bakalım ulaşabilecek mi oraya? Şöyle mızraklı goblin attım. Oh fuck. Hadi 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 hadi. Hadi tamamdır. Valla söylemedim ama ya yemin ediyorum ki içinden geçmişti bu adamın X'e olacak ya da bana geleceği. Aa, şuna bir atıcı yolladı. Atıcı. <coughs> Şöyle alabilir mi? Alamaz. Atıcı da menzilden çıktı zaten. Bye bye. Hadi bakalım. Kara prensimizi yolladık. Dırırırırır. Pidüt. Oha. Oha. Hadi eyvallah, adam şeyde yatıyor ya. Al sana bir tane daha. Al bakalım hadi. İyi oyundu çünkü yıldırımım var. Vurdu zaten Kara Prens. Beni o da garanti işime. Mega dal kavuk. Bravo dedi. Teşekkür ederim arkadaşa. <clears throat> Alev top attı. Ben şöyle bir ufaktan bir saldırı yapmak istiyorum. Zaten beni yenemeyecek. Hadi oduncu. Oduncu vuramadı. Bam diye vurdu. Ama olmadı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Yendik adamı. Ay burada çok kötü. Yendik bu arkadaşı da. Bir kart geldi ve 50 altın geldi. Galibiyet 1 ve aynen öyle, tamam. Sadece sıradan geliyor. Bu arada etkide katıldım. Başarı kilidi açıldı. Son 8000 iksiri kaldı. Aslında şu dev iskeleti... Ay sesi de travesti gibi ya. <coughs> Şimdi dev iskeleti geliştirsek 600 veriyor. 20.000 taş.
Yok ya. Belki bir tane dev sandık açabilirim. Hadi bir tane dev sandık açalım. 1935 altın, bir balon, 30 buz golemi ve çok kötü Tesla geldi. Tesla berbat. Şimdi bir tane daha maç girelim. Kral Kupası, Meydan Okuması. Fazla uzun tutamayacağım videoyu, hastayım çünkü bu benim son maçım. Pointlessness Alpha. Domuz artı birinci kombosu son anda fark ettim. Of of, yaktık adamı. Luta. Söylemedi. Ataspa. Bra. Hadi şövalye vur oraya. Tamam adamsın. Şövalye biraz eliyle böyle vursun. Süper. Şöyle bir zehir atalım. Os be. Ebesinin şeyi artık ne yaptın be? Bravo. Bu adam bize geldi gibi bir şey. Herhalde bu bize kombolardan veriyor, anlamadım ben hala. Şöyle bir şövalye koyalım. 3 silahşörü varsa var ya. Şöyle bir zehir basalım şuraya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi, hadi aslanım, hadi aslanım. Şöyle bir mini Pekka, Pekka, Pekka baba. Birisi bile Pekka baba yani. Domuz zaten birinci combo olsa onu çok rahat bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum. <clears throat> Sesimin daha iyi olması gerektiğini düşünüyorum ama bilmiyorum. Ay, sesim çok şey değil mi? Birisi karşı konfeti attı, canı sağ olsun. Hadi bakalım. Hog Rider. Benim zehirim varsa bir kere onu oraya atmaman lazım. Bak. Al sana zehir. Zehirin de babası yani bu. <clears throat> Tamam, orayı aldık. Mezar taşı yerleştirelim şöyle. Aslında ters yerleştirdim çünkü iskeletler vursun daha güzel olurdu. Buz büyücüsü Lunta. Konuşmuyor ya. Şövalye. Şuraya şu. Şuraya da şunu yerleştirelim. Hadi bakalım. Hadi eyvallah. Hop şunu şuraya vur. Eyvah. Hadi hadi hadi. Zehiri basacağız, zehiri basacağız, zehiri basacağız. Hayır ya, basmaya gerek yok. Vursun bir tane şövalye. Domuz bir saati dondurma yapacağım. Hadi bakalım.
Olmazsa da canı sağ olsun. Oraya ben zehirli alırım. İyi oyundu diyelim. Bravo diyelim. Ve thumbs up. <clears throat> Alfa Clan'daki Pointless nasıl yendik? Evet. <coughs> Ödül 2 kart. Kral Kupası meydan okuması. Aynen. Güzel bir maçtı. Güzel bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya daha fazla teklif gelirse almayı düşünüyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.